Değerli hocam merhaba. Tekrardan kolay gelsin arkadaşlar. Şimdi Sultan Abdülaziz dönemindeki yenilikler ve Tanzimat döneminde genel başlıklar çerçevesinde bazı yeniliklerden bahsedeceğim Sayın Hocam. Lütfen buraya dikkat et hocam. Neden? Çünkü Sultan Abdülmecid, Abdülaziz ve 2. Abdülhamid isim benzerliğinden dolayı birbirine karıştırılabilen dönemlerdir hocam. Çok iyi tekrar yapman lazım. Dikkat et hocam. Sultan Abdülaziz değerli arkadaşlar saltanat vapuru ile seyahate çıkmıştır. Nasıl bir seyahat hocam? Yurt dışı gezisine çıkan ilk padişahtır. Sayın hocam birçok Avrupa ülkesini gezmiştir Sultan Abdülaziz ve yurda dönmüştür. Ve bu dönemde arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ilk zırhlı donanması kimin döneminde diye bir soru gelirse Abdülaziz döneminde. Arkadaşlar bu dönemde dünyanın 3. büyük deniz filosuna sahiptir Osmanlı Devleti Abdülaziz döneminde. Dikkat et hocam. Memleket sandıkları Ahmet Mithat Paşa tarafından kuruldu arkadaşlar. İleride Ziraat Bankası'nın temelini oluşturacak olan sandıklar. Arkadaşlar Vilayet Nizamnamesi yayınlandı. Osmanlı Devleti'nde taşra yönetimini anlatırken şuraya yazmıştım hocam hatırlıyorsanız. Lütfen vilayet, sancak, kaza, nahiye, köy diye arkadaşlar ayırmıştık. Oraya eğer unuttuysanız tekrardan bir göz atmanızda fayda vardır. Darüşşafaka kuruldu arkadaşlar. Darüşşafaka kimin dönemi? Abdülaziz dönemi. Galatasaray Sultanisi açıldı hocam. Bakın Mektebi Osmani ile Galatasaray Sultanisi'ni karıştırabiliyorsunuz. Hocam Mektebi Osmani Abdülmecit döneminde, Galatasaray Sultanisi Abdülaziz dönemindedir. Darüşşura açıldı arkadaşlar. Yani bugünkü anlamıyla Danıştay gibi düşünün. Divan-ı Ahkam-ı Adliye açıldı. Yani bugünkü anlamıyla Yargıtay gibi düşünebilirsiniz hocam. Adliye Nazırlığı kuruldu hocam ve Cevdet Paşa ilk Adliye Nazırı'dır. Yani ilk Adalet Bakanı olarak da geçer sayın hocam. Mecelle hazırlandı. Osmanlı'nın ilk medeni kanunu. Arkadaşlar İslam hukuku göz önüne alınarak hazırlanmıştır. Hazırlanmasındaki arkadaşlar komisyonun, etkili olan komisyonun başında Ahmet Cevdet Paşa vardır. Ahmet Cevdet Paşa. Bakın sayın hocam, siz hocam bazen Ahmet Cevdet Paşa ile Ahmet Mithat Paşa'yı karıştırabiliyorsunuz. Bunlara lütfen dikkat ediniz. Bir de hocam 2. Abdülhamit'te Ahmet Vefik Paşa işin içine girecek hocam. Ondan sonra sıkıntı doğacak. Hilal-i Ahmer yani Kızılay. Kimin döneminde kurulacak? Abdülaziz döneminde temeli atıldı hocam, unutmayınız. Hilal-i Ahmer Kızılay, Hilal-i Ahtar Yeşilay olarak aklınıza gelsin hocam. Yine 1869 yılında Marif-i Umumiye Nizamnamesi yayınlandı. Eğitim kurumları baştan sona arkadaşlar düzenlendi. Darülfünun yani üniversite, Osmanlı Devleti'ndeki ilk üniversitedir arkadaşlar. İlk kez 1863'te açılma girişiminde bulunmuş lakin başarısız. 1870'te tekrardan açılmıştır arkadaşlar. Ara ara kapanıp sayın hocam açılmıştır. Dikkat ediniz, önemlidir. Darül Muallimat 1870 arkadaşlar. Kız öğretmen okulları açılmıştır. Erkek öğretmen okulları Abdülmecit döneminde, kız öğretmen okulları yani Darül Muallimin Abdülmecit döneminde, Darül Muallimat arkadaşlar kimin döneminde? Abdülaziz döneminde, dikkat ediniz. Beylerbeyi ve Çırağan sarayları inşa edildi. Arkadaşlar bu Beylerbeyi Sarayı Abdülmecit döneminde aslında yangında kül olacak. Yeniden inşası Abdülaziz döneminde hocam. Dikkat ediniz. Çırağan sarayları inşa edilecek. Balyan ailesini unutmuyorsunuz hocam. Önemli bir mimar aile. Ceride-i Mehakim adlı dergi değerli arkadaşlar, kanunları duyurmak için. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nde Düstur dergisini de unutmayın arkadaşlar. Bu da devlet tarafından yayınlanan kanunları arkadaşlar yayınlandığı dergidir. Şeker Ahmet Paşa bu dönemde arkadaşlar ilk resim sergisini açacaktır. Yani Abdülaziz döneminde kimin dönemine denk geldiğini bilin diye söylüyorum. Nizamiye mahkemeleri kuruldu hocam. Batı tarzındaki mahkemelerimiz. Mahkemeleri anlatırken bahsetmiştim. Posta pulu ilk kez basıldı arkadaşlar. Kime kaynakta 1862 olarak geçer. Hocam ne demiştik? Posta Teşkilatı 2. Mahmut, Posta Nezareti Abdülmecit, Posta Pulu Abdülaziz. Sergi Umumi Osmanlı Devleti'ndeki ilk fuar olarak da kabul edilir. Sultanahmet Meydanı'nda açılmıştır. Kimin dönemi hocam? Sultan Abdülaziz dönemidir. Bu bilgilere dikkat ediniz hocam. Şimdi gelelim Tanzimat dönemindeki genel meseleler aynı zamanda Milli Eğitim müfredatında yer alan önemli başlıklardır Sayın Hocam. Şimdi bunlara bir başlayalım hocam. Göç meselesi Tanzimat döneminin önemli meselelerinden bir tanesi. 1857 yılında Muhacirin Kararnamesi, 1860 yılında Muhacirin Komisyonu kurulacak. Neden? Hocam Osmanlı Devleti bir son döneminde toprak kayıpları ile birlikte hocam, doğru mu? Toprak kayıpları. Bu toprak kayıpları bana neyi getirecek hocam? Göçleri getirecek. Mesela hocam Balkanları kaybedeceğim ya, bana göç gelecek. Oradaki soydaşlarım Müslümanlar Osmanlı Devleti'ne göç edecek. Mesela hocam Kırım kaybedince oradan ne olacak hocam? Osmanlı'ya göç olacak. Veyahut arkadaşlar 1848 ihtilallerinden sonra Avrupa'da gerçekleşen işte Çek, Macar, Leh göçleri hocam. Bunların hepsi için düzenli bir şekilde göç, yerleştirme olması için İskan Muhacirin Komisyonu kurulmuştur ki arkadaşlar unutmuyorsunuz 2020 ÖSYM cümlesiydi. İlk kez müfredatta yer almıştı hocam, dikkat edin. Bu dönemde yapılan önemli kanun çalışmaları var hocam. 1840 yılında Ceza Kanunu Fransa'dan alındı hocam. 1851 yılında Ceza Kanunu genişletildi değerli arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, Kanunu Cedid olarak da bilinen kanundur bu. 1858 yılında Arazi Kanunnamesi Abdülaziz dönemindedir hocam, dikkat ediniz. Bunun yanında Matbuat Nizamnamesi gibi arkadaşlar veya eğitimle ilgili mesela Maarif ve Umumiye Nizamnamesi gibi değerli hocam kanun niteliği taşıyan yayınlarda yapılmıştır, unutmuyorsunuz. Ve arkadaşlar Osmanlı son Tanzimat'tan son dönemine doğru arkadaşlar bir şirketleşme, Avrupa'ya tarzda şirketleşme çabaları başlamıştır. Şirket-i Hayriye 1850'li yıllarda arkadaşlar Fuat ve Cevat Paşalar tarafından kurulmuştur arkadaşlar. Unutmuyorsunuz, önemli hocam. Yine sergi umumi ilk fuar olarak şirketleşme yolundaki önemli adımlardan bir tanesidir. Hocam 1864'te Islah-ı Sanayi Komisyonları kuruldu ki değerli hocam bugünkü ticaret veya hocam veya sanayi odalarının değerli hocam odalarının ilk şekli olarak kabul edilir hocam. Yani Islahi Sanayi Komisyonu'nun bugünkü ticaret odası veya sanayi odasının ilk şekli olduğunu unutmayınız hocam. Osmanlı Devleti'nde şirketleşme demişken arkadaşlar demiryolu şirketlerinden de bahsetmek lazım, önemli. Hocam Osmanlı sınırları içerisinde bakın kelimeye dikkat ediniz. Osmanlı sınırları içinde ilk demiryolu hattı İskenderiye Kahire arasındadır. Bak Osmanlı sınırları içerisinde diyorum. Eğer ki bana Anadolu sınırları içerisinde derse hocam İzmir Turgutlu yani İzmir Aydın arasındaki demiryolu hattı 1856 yılında aklınıza gelsin. Eğer ki bana Osmanlı'nın Balkanlardaki Balkan sınırları içerisindeki ilk demiryolu hattı derse 1856 Çernova Köstence arasında olduğunu unutmayınız. Ama bunun yanında hocam İstanbul Viyana Paris arasında 1888. Yine Bağdat Demiryolu Projesi hattı 1888. 1889'da Selanik Manastır değerli arkadaşlar demiryolu hattının yapımına başlandığını unutmayınız. Önemli bir konudur. Potansiyeli soru olma potansiyeli yüksektir arkadaşlar. Türk tarihinde hocam demiryolu denince aklınıza iki kişi gelecek hocam. Birincisi 2. Abdülhamit, diğeri hocam Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyet dönemindeki hocam demiryollarından da bahsedeceğiz. İnkılap tarihinde ama dikkat ediniz hocam 51, 56, 56, 88, 88, 89 yıllarında değerli hocam önemli demiryolu hatlarının döşenme tarihleridir hocam. Tekaütlük diye bir kavramdan bahsedeceğiz hocam. Nedir bu? Müfredata ilk kez girmiş olan bir kavram. Emeklilik ile ilgili olan bir kavramdır hocam. Osmanlı Devleti'nde herkesin emekli olma hakkı yoktur hocam. Tanzimat döneminde 1865 yılında emeklilik kanunu çıkarıldı hocam. Emeklilik kanunu. Değerli arkadaşlar, devlete hizmeti geçmiş olanların yararlanabildiği bir haktı bu. Aynı zamanda Tanzimat'la birlikte sistemleşmeye başladı ki arkadaşlar, 2. Abdülhamit döneminde emekli sandıkları kuruldu. Eğer memleket sandıkları derse hocam Abdülaziz döneminde, eğer emekli sandıkları derse 2. Abdülhamit döneminde olduğunu unutmayınız. Ahmet Cevdet Paşa Osmanlı Devleti'nin çok önemli hukukçu ve tarihçilerindendir. Yazayım mı hocam? Hem hukuk hem tarih alanında hocam çok önemli çalışmalar yapmıştır. 1. Mecelleyi hazırlayan komisyonun başında yer almış mıdır hocam?
Bu bir. İki. En önemli eseri Tarihi Cevdet. Değerli hocam. Lütfen dikkat ediniz. Lütfen dikkat ediniz. Kendisinden sonraki tarihçileri de etkilemiş olan bir tarihçidir. Aynı zamanda devlet adamı, aynı zamanda hukukçudur hocam. Sultan Abdülaziz ve Tanzimat dönemindeki genel olarak gelişmelerimiz bunlardır arkadaşlar. Bundan sonra hocam 2. Abdülhamit dönemi yeniliklerine geçiyorum hocam. Görüşmek üzere.